Deli buldum. Deli Sizin sokaktayım. Yürü hadi. Fethi. Ne oluyor? Katil oldum ben. Katil oldum. Çık. Bir el lazım Ya bu çok güzel ha. oldu. Oh. Dur, hoparlöre de bağlayayım. Bir kökleyin dinleyelim. Tamam, hadi, hadi. Hadi, hadi. Son iki, üç. Tamam. Siyasta saatinde olamayın diye kaç kere söyleyeceğim ben size. Bireyim Gelin Ne var? Sen ne lafın namaz kızansın? Zaten sabah kadar herif uyutmaz beni orlamasından. Hastayım hasta, başım tuttu. Eh, yettiniz ama artık ha. Akşam söyleme dizim var, sabah söyleme çocuk uyuyor. Şimdi bir de öğleden sonra siyasta çıktı başıma. Allah Allah ya! Gülbin abla ben ne zaman çalışacağım ya? Kayıt yapıyoruz, içine ettim. Git bir kulaklık al kendine, ne yaparsan yap. Allah Allah, ben sana sorarım ayrıca bu şarkı patladığında. Patlar, patlar. Öbürleri gibi kaydende patlar. Ya yine mi sende? ağla cihazından tek isteğim var. İnşallah meşhur o bir defol gitti. de bu kafa cazımı dotoksa sokacağım. Allah ım. On yıldır maalesef yıldık yeminler seni sanat çalışmalarından. Kulak sinirle kireç tuttu kireç. Sağlık indi bana. Hep böyle şarkı mı olur? Koysanıza şöyle iki tane güzel aşklı, sevdalı, çiçekli sözler. Bak size söylüyorum yanlış yoldasınız. Depresyon satmaz. Bu çok iyi bir aşk şarkısı Gülbin abla ama senin kafan almıyor işte. Sen en iyisi mi git git siyasana devam et sen. Bir bildiğiniz uyku zaten. Kalkınmanın yolu siyasetten geçermiş. Uzman bir bara konuşun televizyonda. Bütün zengin memleketlerde iki ile beş arasında ayak dururmuş. Onlar siyasa saatleri dışında eşekler gibi çalışıyorlar ama onu ne yapacağız? senin nasıl ve kaçla kaç arası milli gelire bir katkın var acaba da devrilip siyasla yapıyorsun? Nasıl bir hak ediş içindesin acaba? <laughs> Bak Gülbin abla son kez söylüyorum. Tek bir ses istemiyorum. Bütün dünya dinleyecek bu düeti. Tamam mı? Camını çerçeveni indirtme bana gene. Gir. Gülbin Ha? Geleyim mi darbukaya? Abi daha dün çaldın ya. Her gün her gün yeni beste mi olur? Sonra ben sana haber veririm Turgay abi. Ya sen bırak şu gülbini. Bak bizim işimiz var, gücümüz var. Ha? Daha benim vokallere düzeltme yapacağız. Geç. Hadi Suzan abla gelmeden bitirelim, gideyim. Tamam bak sabaha kadar bunun montajı var. Ya, Hanım. ya tamam da yaygarası kayda girecek kadının ne yapayım ya? e, tamam neyse sakinim. Hadi. Mızık eklesek mi? Bilemedim ya. Ay bir de ne olur bir daha şu master bitmeden klip mülip çekmeyelim. Bak dudağım klipte ayrı oynuyor şimdi de ayrı şeyler söylüyorum. Ya tamam ben oraya kordondan görüntüler yapıştıracağım işte. Hadi başla. Başlıyorum. Evet. ya Fettan. Öyle öyle olsun ha. Ya ellerine sağlık. Yok ya. Evet Mısır. Evet Mısır. Ne kadar altın hepsi hepsini bozulmuşlar. Kaynından duydum ben. Ölümü gör kimseye söyleme tamam mı? Ben sana anlatacağım. Dur. Vallahi yani ikimizin de eline sağlık. Yani bence şarkı tamamdır, bitti. Yani prozadi tam oturmadı ama artık trend böyle zaten sıkıntı yok. Yok bu sefer tamam Fettah, bu sefer tamam. Biliyorum, biliyorum içime de benim. Bilirsin bak patlayacak bu şarkı. Bu sefer tamam artık. <laughs> o tamamlar içine doğa doğa bir türlü bitmedi. Her gün bin tane doğuyor, doğduğu gibi de hepsi batıyor. Bu Fettah eklentisinin ne işi var yine burada? Allah Allah. Suzan, sen kapıdan, abı olan bacadan. Anne bir yerde abılık vazifemdir. Bunları rapor etmek sana. Hani küçükken güzel güzel oynuyorlardı, koşturuyorlardı, laf etmezdin. Ama büyüdüler. Eşek kadar oldular. Darılmaca gücenme, çok güzel. Tövbe estağfurullah. Suzan ablacığım, ben klibin montajını yaptım. Zaten son haline getirdim. Hayır, gidiyordum yani. Ee, torbalara yardım edebilirim dolaba koyma babında? Yıkıl Fetta, yıkıl. Şunların ağzına laf veriyorsunuz. Ay ben hangi birine yetişeceğimi şaşırdım yani. Ocağa bir kap yemek koymazsın, çarşıya pazara gitmezsin. Ben zaten akşamdan sabaha kadar iş yerinde çalışıyorum. Sonra bir de çarşı pazar dolaşıp duruyorum. Pazara gitmem yasak. Unuttun galiba işçim. O bir kap yemek de malzemesiz konmuyor ocağa. Hı. Pazara gider beş saat gelmezsen tabii yasak olursan o pazar. Ortakçım, gel. Tamamdır bu şarkı. Koyalım siteye, gönderelim tamam, Ay bir dakika, bir dakika. Okuyayım, üfleyim şunu Kız tövbe bir tövbe seni... öyle olur olmaz her şeyi okunup üflenmez. Günah, aa yeni icat, zinhar günah. Aa, sen de git o, o şeyleri mutfağa taşı bakayım torbaları. Ne? Ha, fasulyeler ayıklanacak mı abla? Ay ne münasebet ben kendi fasulyemi kendim ayıklarım. Sen onları götür, mutfağa sonra da çık git. Hayır yani yardım edeyim diye dedim. Heh. Parça da bu sefer fena değil yalnız ha. Allah'ım. Yeter artık gül Soğan doğrar kendi bir karı tencereleri şarkı söylemekten kurtar beni ya Rabbim. Kitlelere ulaştır. Amin.